Gidiyor teyzelik, mutlu musun?
Çok. Allah'a şükür çok mutluyum.
Canını sıkan bir şey mi var Safiye?
Naci çocuk istiyor.
Bildiğim kadarıyla bu konuda artık bir engeliniz yok. İstediğiniz takdirde
Ama ya hayır, anlamıyorum. Zaten var, kızı var. Yani niye istiyor ki? Yaşamış, keyfini sürmüş, tadını çıkarmış, bütün hevesini almış yani.
bu konuda Naciye'ye biraz kızgın olabilir misin?
Yo, hiç yani geçti onlar. Hiç öyle bir şeyim yok. Ben onların ilişkisini de çok seviyorum. Naci kızına karşı çok iyi bir baba. Çok şefkatli, çok özenli.
Peki sen anne olmakla ilgili ne hissediyorsun?
Yorgun hissediyorum.
Nasıl bir yorgunluk bu?
Ben 7 yaşındaydım ilk kez ateşlenmiş bir çocuğun başucunda sabahladığımda. Yani o korkuyu, o endişemi hiç anlatamam size. O kadar fenaydı ki.
Kardeşin hastaydı ve sen ona tek başına mı bakmak zorunda kalmıştın?
Kim bakacaktı başka? Annem mi bakacaktı? Annem biliyorsunuz işte annemi zaten. O hep bunalımdaydı zaten.
Babam peki?
Babam yani eğer Gülben çok ateşlenirse alır götürürdü hastaneye. Sonra tekrar getirirdi eve. Hani ben sabahlara kadar korkudan o başından hiç ayrılamazdım. Hep ben beklerdim başında.
Daha küçücük bir çocukken böyle bir sorumluluk almak çok ağır olsa gerek. Altından kalkması zor bir şey bu. Hem fiziksel olarak hem duygusal olarak.
Zordu. Ama yani zamanla alıştım. O ilk çocuğumdu. Sonra zaten Han ikincisi. Sonra Neriman. Yani derken ben bir baktım hep aynı yerdeyim. Başka hiçbir şey yaşamamışım. Yani ne bileyim doktor hanım. Benim yapmadığım o kadar çok şey var ki. Benim böyle hissetmem ayıp mı sizce?
Ne bu odada ne de dışarıda hiçbir şekilde ayıp değil. Çok da insani. Bunu seninle daha önce konuştuk hep. Sen kendi hayatını değil, hep başkalarınınkini, hep başkaları için yaşamışsın. Bahsettiğin yorgunluk o yüzden bu kadar ağır. Sana, hayallerine, arzularına hiç yer bırakmamış. Sonradan sen de bunu değiştirmek için adım atma gücünü kendinde bulamamışsın.
Ne gücü doktor hanım. 3 tane çocuk diyorum. Yani yardım edenim yok, akıl verenim yok. Ben 3 tane bebek büyüttüm. Onların başına bir şey gelmesin, ölmesinler diye sabahlara kadar ben kahve içerdim. Gözlerim kapanmasın diye hep onlara bakardım. Ama çok şükür onları hayatta tuttum, başardım yani. Ama çok yoruldum tabii. Bazen diyorum ki
Ne diyorsun?
ne bileyim, gücüm olsaydı, annemle savaşacak gücü bulsaydım kendimde, hani belki okurdum. Üniversiteye giderdim. Ne bileyim, Neriman büyümüş olsaydı belki başka şehirde bile okuyabilirdim. Doktor olurdum. Ama tabii 6 yıl başka yerde okuyacağım, edeceğim. O zaman kardeşlerime kim bakardı ki ben olmasaydım? Kim bilir ne olurdu.
Yani biraz da kardeşlerin için en büyük hayalinden vazgeçtin. Belki de çocuğunun olması fikri sana o zamanki duygularını hatırlatıyor. Bunlardan biri tükenmişlik, diğeri de
Hayal kırıklığı. Evet. Yani şükürler olsun. İyi ki yanımdalar. İyi ki her şey böyle olmuş. Onlar sapasağlam yanımda, benimle birlikte. Hani Allah göstermesin. Ona, yani onlardan birine bir şey olsaydı, ben doktor olsam kaç yazar ki ben mahvolurdum.